Arkadaşlar herkese merhaba. Adana'nın Pozantı Yaylası'ndan, köyümüzden hepinize selamlar. 2022 KPSS'nin birinci basamağı, birinci oturumu sona erdi. Öncelikle ilk gelen dönütlere göre özellikle Türkçe testinin epey zor olduğu, insanların çok zorlandığı ve buna Türkçe edebiyat öğretmenlerinin bile dahil olduğunu duyduk. Bu yüzden sınavı kötü geçen adaylar lütfen enseyi karartmasın. Henüz hiçbir şey bitmedi. Tam tersine sınavı iyi geçenler de enseyi karartmasın. Henüz hiçbir şey bitmedi. Tam gazla eğitim bilimleri ve ÖABT oturumlarına hazırlanmanızı tavsiye ederim. Bu videoda genel yetenek, genel kültür testinin hatırlanan cevaplarıyla ilgili konuşacağız. Öncelikle bu cevaplar kesin cevaplar değildir. Bu sorular da kesin sorular değildir. Sınava giren adayların hatırladıkları kadarıyla bize söyledikleri cevaplardır. Bilginiz olsun. Mesela bir tane sorumuz Osmanlı'da tımar sistemi ile ilgili gelmiş. Ancak cevabı net hatırlayan olmadığı için yazamadım. İzleyenler arasında cevabı net hatırlayan varsa yorumlara yazabilir. Başka bir sorumuz hangi köprü Trakya ile Anadolu'yu birbirine bağlamaz şeklinde sorulmuş ve sorunun cevabı Osman Gazi Köprüsü olacakmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer sorumuz Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru gelmiş tarihte ve cevap net olarak hatırlanmasa da İsmet İnönü ile ilgili olan seçenek doğru cevapmış sevgili arkadaşlar. Öğrencilerimizin hatırladığı kadarıyla bilginiz olsun. Bu cevaplarda bir yanlışlık veya eksiklik varsa sizler yorumlarda değiştirebilirsiniz. Belki yanlış hatırlamışlardır. Haberiniz olsun. Başka bir soru uzaya fırlatılan uydunun ismi sorulmuş ancak yazanlar arasında ve arayanlar arasında bunu hatırlayabilen yoktu. O yüzden yazamadım. Devlet adamlarının asılması olayı sorulmuş. Bu sorumuzun cevabı Vakayı Vakvakiye olacakmış. Hangi olay asker kaçaklarını önlemek için yapılmıştır diye bir soru gelmiş. Bunu da hatırlayan yoktu ama Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun çıkarılması diye söyleyenler olmuştu. Emin olmamakla beraber. Bilginiz olsun. Yanlışsa düzeltebilirsiniz. Bir başka sorumuz hangisi 14. yüzyılda Haçlılarla Trakya'da yapılan bir savaştır şeklinde sorulmuş. Yıldırım Bayezid dönemindeki 1396 Niğbolu Savaşı doğru cevap olacakmış. Bir başka sorumuz oksuzluk kelimesi ne demektir diye sorulmuş. Bir tarih öğretmeni beni aradı. Hocam bunca yıldır bu kadar tarih okudum, bu kelimeyi duymadım demişti. Birçoğunuzun zorlandığı bir soru olsa gerek. Cevap bağımsızlık olacakmış arkadaşlar.
Çok partili hayatla ilgili hangisi doğrudur diye bir soru gelmiş ve bunu cevabını hatırlayabilen olmadı maalesef, yazamıyorum. Hatırlayan varsa yorumlara yazabilir. Peygamber ile ilgili bir soru gelmiş. Soruyu tam hatırlamadıkları için buraya ancak bu kadarını yazabildim. Cevap Süleyman Çelebi olacakmış. Arıcılıkla ilgili bir soru gelmiş. Numaralı bir soruymuş bu. Şehir isimleri yokmuş. Ancak cevap en kuzeyde Karadeniz bölgesinde olan numara. Artık o kaç numaraysa, bir numaraysa bir, iki numaraysa iki. Onu tam hatırlamıyorlardı ama cevap net bir şekilde haritanın en kuzeyinde olan Karadeniz bölgesinde yer alan numaraymış. Bilginiz olsun. Coğrafyada bir iz düşüm sorusu gelmiş. Cevap Konya olacakmış. Karasu Nehri hangi nehrimizin bir koludur diye bir soru gelmiş. Cevap Fırat Nehri olacakmış arkadaşlar. Bir başka sorumuz memuriyette 25 yılını dolduranların izin hakkı kaç gündür diye gelmiş. Cevap 30 gün olacakmış. Adli yargıda olmayan ilk derece mahkemesi aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelmiş. Cevap vergi mahkemesi olacakmış. Seçimlerin ertelenmesi görevi aşağıdakilerden hangisinin görevidir diye bir soru gelmiş. Cevap Türkiye Büyük Millet Meclisi olacakmış. Güncelde bir Almanya'da ödül alan film sorusu sorulmuş arkadaşlar. Cevap Memleket Hikayeleri olacakmış. Altın Ayı ödülü alan ilk yerli film sorulmuş. Bu filmimizde Susuz Yaz olacakmış. Tekrar ediyorum, bunlar kesin garanti doğru cevaplar değildir. Bana söylendiği kadarıyla, sınava giren öğrencilerimin hatırladığı kadarıyla olan cevaplardır. Bir başka sorumuz Kirpi lakaplı yazarımız Refik Halit Karay olacakmış. UNESCO tarafından kutlanan anma günü Hacı Bektaş Veli olacakmış öğretmenim. Tiyatro ile ilgili bir meddah adeti sorulmuş ve cevap kavuk olacakmış. Yayladaki Yörükler tablosu kime aittir diye sorulmuş. Turgut Zaim. Cevap Turgut Zaim olacakmış. Bir de matematik sorusu. 100 mavi top diye bahsedilen bir soru varmış. Soruyu tam hatırlayamadılar ama içinde 100 mavi top gibi bir torba falan bir şeyden bahsetmiş. Bununla ilgili hangisi kesindir diye sorulmuş soru. Kökü kesin olan cevap torbalardan birinde mutlaka mavi top olacakmış arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Öğleden sonra eğitim bilimleri testinden de hatırlanan cevapları paylaşmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Herkese geçmiş olsun.